Evet, ilk girdiğimizde gördüğünüz gibi burada taze meyveler var. Aslında Türk marketinden sebze meyve alışverişi yapmak çok mantıklı. Çünkü gerçekten çok taze oluyor. Mesela böyle demet demet işte maydanoz, nane, dereotu vesaire bulmak normal Alman marketlerinde çok zor. Burada gördüğünüz gibi her şey taptaze. O yüzden Türk marketine geldiğimizde kesin sebze meyve alışverişi yapıyoruz. Hatta mesela Charleston biberler <laughs> şeyde yok, Alman normal Almanya'daki marketlerde yok. Charleston biberi alıyoruz. Ve gördüğünüz gibi işte dolmalık biberler var. Kırmızı acı biber var. Küçük salatalıklar var. Bunlar önemli çünkü biliyorsunuz ki diğer market alışverişimi izlediyseniz buradaki salatalıklar böyle büyük oluyor. Domatesler kiloyla <laughs> alabiliyorsunuz. Ondan sonra burada böyle işte soğanlar, patatesler, portakal, mandalina. Evet, Barış bir yandan başlamış alışverişe. Çilek, muz. Burası meyve reyonu. Biz devam edelim. Sonra sebze meyveden sonra burada normal bardak, işte e, züccaciye şeyleri var. Çaydanlıklar var. Çay bardakları var. Su e, bardakları var. Böyle değişik bardaklar var. Aşağıda cezve bile var. Bakın. <laughs> Cezve var. Ondan sonra neler varmış başka? <laughs> Bu tarz bile bardaklar var. Paşabahçe işte çaydanlıklar, çay tabakları. Burada böyle bir e, köz tavası var. İnşallah müzik gelmiyordur. <laughs> Ebru Gündeş çalıyor. Bu şekilde borcamlar, <laughs> tepsiler, yastık var. Yastık mı? Nevresim takımı galiba. Gördüğünüz gibi kek kalıpları. Burada servis şeyleri mesela bu yedi euroymuş. Bu on iki euroymuş böyle. Sinbo. <laughs> Sinbo'nun bile şeyi var. Sonra burada dönüyoruz ve burada görüyoruz köftelik bulgur var. Almancası da yazıyor üstünde. Ee, kırmızı mercimek, yine pilavlık bulgur. Burada bir büyük çay var. Tanay diye. Asıl Almanya'ya gelen herkesin aldığı bu Mevlana çay var mesela. Bu bin gram. Muhtemelen on euro falandır. Kendi reyonuna gidince bakarız. Devam ediyoruz. Ee, salçalar. Ah, Cheetos var. Oradan Cheetos alacağım kesin. Ee, sonra burada, ay bu semaver mi? Evet, kömürlü semaver. <laughs> Pirinç.
Sonra devam edelim. Sonra geldik soğuk reyonuna. Burada da böyle salamlar, sucuklar. Yine Almanya'ya gelen herkesin aldığı bu Ege Türk sucuklar. Burada görüyorsunuz. Sonra pastırma. Mesela pastırmanın fiyatı ne kadarmış? üç buçuk euro yüz gramı. Sucuk da gördüğünüz gibi bir kilosu on üç euro. Şöyle devam edelim. Burada işte, e, hindi şey fümeler vesaireler var. Sosisler var. Mangal sucuğu varmış. Sucuk ya da sosis. Sucuk sosis yazıyor. Sonra burada su böreği var. Su böreği patatesli, su böreği kıymalı, peynirli, ıspanaklı ve e, dürümler burada. Burada yine sosis çeşitleri, dilim sucuklar, lavaş tekrardan. Burada baklavalık yufka, normal saç yufka, uzun yufka çeşit çeşit varmış hepsinden. Barış burada peynir bakıyor. Ezine tipi peynir. Maya. Şimdi de yağ kısmına geldik. Tereyağı. Burada yine yufka var bu arada. Aşağıda işte taze kadayıf vesaire var. Şimdi peynir kısmında işte Vakfı Kebir tereyağı varmış. Trakya dilim peynir, Gouda. Bunlar Alman marketlerinde de var. Sonra Bulgar peyniri diye sattıkları bir peynir var şu şekilde. Sonra Pınar'ın peyniri varmış. Erzurum markası diye bir peynir var. Devam edelim. Kaymak var. Burada böyle değişik bir kaymak satıyorlar böyle tenekelerde. Çirkin bir kaymak. Biz genelde şu yayla köy kaymağından alıyoruz. Çökelek. Evet, asıl peynir reyonu burası. Yani böyle çeşit çeşit peynirler var. Burada yine Murat Bey'in Aha, isterim çeşit.
Çeçil istiyor musun?
Murat Bey'in çeşitli peynirleri var. Anatolian Mix, Antep, örgü hepsi var. Tulum da var bak. Eski kaşar, tulum. Sonra devam edelim.
Yoğurt.
Sonra burada kaşar peynirler var. Fiyatlarına bakalım. Mesela Yayla'nın kaşarı dört yüz gram üç doksan dokuzmuş. Gazi'nin dört yetmiş dokuz dört yüz gram. Ayranlar var yine çeşit çeşit markalardan. Burada dediğim değişik peynirler var işte koyun peyniri, e, beyaz peynir, beyaz peynir farklı çeşitleri vesaire var.
Evet, buradan şimdi reyonlara girelim. Burada böyle bir reyon yapmışlar Anatolia diye. Burada ton balığı var. Tavuk ezme vesaire böyle şeyler satıyorlar sanırım salataya koymalık. Sonra geliyoruz. Ee, kuru yemiş e, ve işte abur cubur, işte pekmez, bal böyle şeyler. Bu gördüğünüz reyonda arkadaşlar çeşit çeşit reçeller, pekmezler, tahin, helva bunlar var. Devam ediyoruz. Burada bal var. İşte fındık ezmesi mesela. Çiloğlu'nunmuş bu. Böyle bir şey var. Yer fıstıklı çerez tatlısı. Okey. Petek bal. Cezeryeler. Burada kuru pastalar var. Sonra bu reyonda daha böyle e, Balkan şeyleri var. Sonra buraya geldiğimizde de abur cubur reyonu var. Gördüğünüz gibi işte biskremler, albeniler, dankekler, hanımeller, işte kekler böyle uzun. Her şey var. Sonra burası da kuru yemiş reyonu. Kuru yemişte de yine her şey var. Antep fıstığı mesela yarım kilosu ne kadarmış? sekiz euro. Sonra fındık yarım kilosu yedi euro. Fıstıklar, çekirdekler. Burada mesela karışık deluxe mix yüz elli gramı üç doksan dokuzmuş. Sonra bir diğer reyonumuza geçelim. Burada nar ekşileri var. Limon sirke vesaire yazıyor. Aşağıda limon suyu var. Sonra burası daha kuru bakliyat kısmı. Bayağı bir boşalmış burası. Santat'ın ya da Suntat'ın işte her türlü kuru, e, bakliyatı var. Bulgurlar, siyah fasulye üç kırk dokuz bir kilosu mesela. Kırmızı fasulye dört kırk dokuzmuş arkadaşlar. Devam edelim. Mesela bir kilo kırmızı mercimek bir altmış dokuzmuş. Sonra daha büyükleri var. Mesela burada iki buçuk kiloluk kırmızı mercimek sekiz kırk dokuz. Sonra burada hazır çorbalar. Yine Türkiye'de bulabileceğimiz bütün çorbalar var neredeyse. Sonra burada daha unlu şeyler. Aa, bu ne ya? Doğal, doğal ça-, doğal <laughs> tarhana cipsi diyor. İlk defa duydum. Güzel bir şey olabilir. Sonra burada işte hazır tatlılar var. Pasta kreması, aşure, revani, galeta unu, nohut unu.
Makarnalar. Gördüğünüz gibi Ankara makarna. Bizim. Ee, son mantı var. Burada biz bir tane mantıyı seviyoruz ama o buzlukta. Onu da göstereceğim. Zeytin. Ama bunlar bizim aldığımız zeytinlerden değil. Bizim, biz Marmara Birlik alıyoruz. O da herhalde bir arkada, aynen. Bizim çok sevdiğimiz zeytin, hemen göstereyim. İşte bu. Kuru sele zeytiniymiş bu. Ne kadarmış bu? sekiz yüz gramı altı euro. Dediğim gibi burası zeytin reyonu. Çeşit çeşit zeytinler var. İşte kırma zeytin, biberli zeytin, bademli zeytin, hepsi çeşit çeşit. Şöyle <laughs> görebilirsiniz. Marmara Birlik. Ee, sonra Marmara diye bir marka var. Daha böyle küçük Bağcı'nınkiler var. Burada zeytin reyonu bitiyor ve Barış çıkıyor karşımıza. Sonra burada konserveler çıktı. Nohutlar vesaire. Ve sağıma döndüğümde de salça, domates püresi, turşular. Gördüğünüz gibi. Acur turşusu bile var ya. Acur turşusu Türkiye'de bile yoktur. <laughs> Sonra köz patlıcan. üç yüz gramı bir yetmiş dokuzmuş. Turşular. Turşu kesinlikle alacağım. Çünkü Alman marketindeki ben turşuları hiç sevmiyorum. Tatlı oluyor. Hoşuma gitmiyor. Bu ekşi ekşi istiyorum. <laughs> Ee, kahvaltılık soslar. Bunlar yine Balkan ayvar sosu. Bilenler vardır belki. Bu şekilde. Aa, fasulye turşusu. Oha. Çok severim. Annem yapardı. Eskiden. Alabiliriz ondan da. Evet. Şimdi buzluk reyonuna geliyoruz. Burada çaylar var. Önce buzluktan başlayalım. Şöyle zeytinyağı, şey, e, ne derler? Yaprak sarması var. Tavuk burger, Turkish pizza, <laughs> lahmacun, falafel, burada köfteler vesaire. Adana kebap donmuş. Burada yine donmuş ürünler var. Ben şimdi bizim mantımıza gidiyorum. Henüz bulamadım. Gelmedik herhalde. Ya da ha, arka taraftaymış. Burada yine Akçaabat köftesi, Adana kebap, çevapçiçi, İnegöl köftesi diye satıyorlar. Allah Allah. Çevapçiçi ile İnegöl aynı mıymış mesela bunu? İlk defa anladım. Balık var. Herhalde hamsi mi bunlar? Tepsi böreği. Ispanaklı. Sonra Çevapçiçi tekrardan. Somun ekmek mi? Pide ya bu. Somun isminde pide satıyorlar sanırım. Evet, işte bizim mantımız, aldığımız mantı bu. İşte kaptanların kıymalı mantısı. İnanılmaz güzel. Almanya'da yaşıyorsunuz. Bulursanız alın. Gerçekten çok başarılı. Ne kadarmış mesela bu? altı yüz gram. Kaptanlar buradaymış. dört doksan dokuz. Sonra tepsi börekleri, peynirli, çıtır börek. Aa bak küçük küçük bunlar çok güzelmiş. Bunlar yeni gelmiş. Ben ilk defa görüyorum. Sonra yine buralar hamburger, şey, su böreği. Sonra buraya geldik. Çaylar, üçü bir aradalar. Türk kahvesi iki yirmi dokuzmuş. Şeker. <laughs> Şey bile var. Oralet. Kivi ya. Kivi bile var ya. Sonra salep, çay. Bu arada geldik bu ünlü çaya. Mevlana'nın bu çayı dokuz kırk dokuzmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kalmamış bile. Bir kilosu dokuz kırk dokuz. Bu gerçekten çok güzel bir çay ama bence tek başına içilemez. Yani çok sert bir çay. Ama karıştırıp içerseniz inanılmaz güzel bence tadı var. Böyle küçük boyları da var. beş doksan dokuz yarım kilosu. Sonra kırmızı şey, e, karabiberler, çeşit çeşit baharatlar. Her baharat var. Gördüğünüz gibi yani bunları tek tek göstermeyeceğim ama her şey var gerçekten. Şöyle. Sonra gelelim, burada bir fırın kısmı var. Kasap kısmı da var da oraya gitmek istemedim. Sonra devam edelim. Kuru incir, meyve vesaire. E, hurma ve zeytinyağı. Burada da zeytinyağı var. Mesela Trilya diye bir zeytinyağı bir litresi beş doksan dokuzmuş. Devam edelim. Evet, geldik zaten abur cubur kısmına. Burada da yine temizlik malzemeleri var ama reyonlar boş. Ve bu şekilde arkadaşlar. Yani bütün marketi gezdirdim size. Güzel oldu. Biz de gelmişken çekmek istedim bence. Ee, çok merak eden vardır. Güzel yani, biz Türkiye'den çok bir şey getirmiyoruz buraya gelirken çünkü her şeyi bulabiliyoruz. Buradan annemlere de göstereyim ki onlar da <laughs> merak etmesinler. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu haftaki video da bu şekildeydi. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bye.